Motosikletine yazılım atıldı. Şimdi test sürüşüne çıkacaksın.
Evet.
Bir git gel bakalım neler olacak.
Bakalım. Motorun top speed'ini 4. viteste gördüm ben.
İkinci vites 72'den
Muhteşem olmuş. Yazılım atıldı. Şimdi denemeye çıkıyorsun.
Evet.
Bakalım denemeden sonra bizlere ne paylaşacaksın?
Yazılımdan önceki verileri zaten tuttum ben.
Aklında mı?
Kesicilerini falan.
Paylaşabilir misin?
Hemen not defterimden açayım.
Tabii.
Şu şekilde.
Birinci viteste 46, ikinci viteste 72, üçüncü viteste 96, dördüncü viteste 116.
Yani.
Devamı nerede reis? <laughs>
Vallahi yol ona müsait.
Ha, iyi yapmışsın ya, tamam.
4'e kadar bakacağız şimdi.
Şimdi neler göreceğiz ona bakalım. Bir dene gel bakalım neler olmuş. Bu arada yazılım yapılan motosikletlerde devam ediyor. Hadi bakalım. Sendeyiz.
Abi ilk vites 50'ye çıkmış 42'den.
Oo.
46'dan 50'ye. İkinci vites 72'den 78'e. Üçüncü vitesim 96'dan 105'e çıktı.
Aynen oradan açarsan. Bir saniye, şimdi baştan söyleyebilir misin?
Birinci vites 46'dan 50'ye çıktı.
Tamam.
İkincisi 72'den 78'e çıktı.
Güzel. Bir. Şahlanmasa harika ya.
3 96'dan 105'e çıktı. Dördüncü de 116'dan 126'ya çıktı.
4'ten bayağı büyük fark ama 10 kilometre 4.
Evet.
viteste. 5. viteste ne olacak acaba? <laughs>
Valla bu yol müsait değil abi. Onu otobana çıkmamız lazım.
Aynen. Teşekkür ederim. Memnun musun? Ne düşünüyorsun?
Abi, İlk izlenim olarak gayet güzel.
Reis bir saniye.
İlerleyen süreçlere zaten bakacağız. İletişimde oluruz abi.
Tabii.
Ama şu an memnunuz.
Gayet hoş. Güzel. Motosikletine yazılım atıldı. Şimdi test sürüşüne çıkacaksın.
Evet.
Bir git gel bakalım neler olacak.
Bakalım abi.
Kanka neler değişti?
Abi motorun vitesteki hızlar, her vitesteki hızı bayağı bir artış var. Her vitesteki hızında.
Sakin ol. <laughs>
<laughs> Motorun
Farklı olarak neler yaşadın? Az önce diyordun ya 4.
abi çok atik.
viteste gördüm falan.
Abi çok atik. Motorun top speed'ini 4. viteste gördüm abi.
5'e atmadın henüz.
Aynen 5'e atmadım. Yani çok süper bir şey abi.
<laughs> Heyecanından belli.
<laughs>
<laughs> İyi bakalım, güzel.
Abi heyecanlandım.
<laughs>
Süper abi.
Tavsiye eder misin?
Herkese tavsiye ederim abi. Kesinlikle, kesinlikle tavsiye ederim abi.
Kesinlikle. Güzel. Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.
Şuradan bir U atalım. Motosiklete yazılım atıldı. Yerler çok kaygan, o yüzden pek zorlayamasam da yine de 1, 2, 3, 4'te ne göreceğiz bakacağız inşallah. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. 1. Şahlanmasa harika ya.
Evet. 105 olmuşsun. Şu an çok net bayağı. 126 4. Yani bu şu an 4'te 126 görüyor. Benim RS200 126'yı 5. viteste görüyor. Gerçekten muhteşem olmuş. Ve ben bu SR'lara 130'dan sonra yetişebilen bir RS'e sahibim.